Tamam. Az pilav. A, ta, tamam onu ben yarım olaraktan. Tamam. Az pilav tamam yazdım.
Salata salata.
Ha, e, çok güzel salatamız var efendim. Akdeniz ve Ege yeşilliklerinden harman. Üzerine organik zeytinyağından limon şey yapıyoruz. Atayım mı porsiyon? Tamam. Tamam. Adre, adres zaten, adres zaten bizim sistemimizde kayıtlı efendim. Tamam, yarım saate kapınızda olur. Ne demek efendim? Osman Gıda Tekstil Ticaret Turizm A Ş L T D Ş T saygılar sunar efendim. Tamam. Tamam. Oldu. Sen şunları hemen hazırla bana.
Tamam. Tamam, ben şimdi buraya birazcık et koyuyorum. Ay aklımda melekte. Ne yaptı acaba ya? Yanında da olamadık. Of.
Tamam, sıkma canını ya. Hemen bir canlı bağlantı ayarlarım. Telefon hakkımızı kullanırız, şey yaparız ya.
Bakayım nerede? Heh, dayın arıyor. Ha Osman'ım.
Ablam, ne haber ya? Ne yaptın? Bitti mi şu ilaç milaç zamazingoları?
Yok var az daha var ablam ya.
Ha. İyisin ama değil mi sen? Şey bak anam da çok merak etti yani. Şey yapamadık da.
İyiyim iyiyim, siz beni merak etmeyin.
Ablam. Tamam yani normal şartlarda yalnız bırakmayız biliyorsun yani. Ama işte bu işte hani işmiş mevzuları oldu biliyorsun yani hani business olayları. Hani koşturuyoruz, sorumluluklarımız var. Her biri bir dert. Personel desen ayrı dert.
Tamam gebertirim.
Ah ne vuruyorsun ya? Duyuyorsun değil mi ya? Duyuyorum. Zorlu şartlar altında iş yapmaya çalışıyoruz yani burada.
<laughs> Duyuyorum Osman, duyuyorum.
Ee, tamam. Dediğim gibi yani bir şey olursa hani gel dersen hemen atlar gelirim. Biliyorsun dünya bir yana sen bir yana.
Biliyorum canım kardeşim. Sen merak etme. Bak benim yanımda kim var sen onu biliyor musun esas? Benim aslan gibi oğlum burada yanımda.
Vay dayısı şov. Duydun mu? Bak Memo gitmiş anasının yanına, yalnız bırakmamış.
Oh, nenesinin gülü o, kuzusu, kuzusu.
İyi o zaman siz takılın anaoğul. Biz de takılak personelli. Tamam. Dediğim gibi bir sıkıntı olursa bir telefon kadar yakınım yani.
Tamam ablam tamam. Hadi size kolay gelsin. Sen işine güzel odaklan. Merak etme bizi.
Tamam sağ ol ablam sağ ol. Hadi bakalım.
Neneye yemekleri yaptırıp duruyor bakalım.
Ulan şimdi var ya o yemekleri yemek vardı ha. Böyle mis gibi yemin ediyorum. Anne yemeği, nine yemeği aynı şey.
Hazır mı?
Tamam tamam.
Tamam. Ben...
Personel hazırladı hepsini.
Aferin, eline sağlık. Bana bak, şimdi patron yok diye bırak öyle bağlama, ne yapayım, parmağım kopuyor ondan sonra oraya tak. Bırak sen kendi taşıyormuş gibi.
E, tamam tamam.
Patron yok diye de öyle yaymak falan yok ha.
Başlarım senin patronundan da senden de. Allah Allah.
Ne diyor bu yine ya? Hayırdır Hamdi?
Ya hani benim bir müşkülüm vardı ya.
O, ama abicim sen de hep dar alanda yakalıyorsun beni yani. Konuşamam şimdi, benim acelem var hadi.
Ya Osman, Osman bak vallahi çok önemli ya.
Allah Allah. Neymiş ya bu kadar önemli olan konu?
Ya konu nasıl desek ki aşk ya.
Aa, bak aşksa tamam o zaman tam doğru adam. Yani bu konu benim uzmanlık alanım ama yani şu anda zaman benim aleyhime işliyor abicim. Tamam hallederiz sonra.
Ya, halled hallederiz ama değil mi Osman?
Ya çözeriz diyorum, sen merak etme, sonuçta aşka saygımız sonsuz. Hadi.
Çözeceksin diyorsun yani.
Diyen kaçtı abi hadi.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba.
Siparişleriniz hazır ve nazır yavrum.
Sağ ol Osman. Hepsi tamam mı?
Hepsi tamam.
Tamam. Bırakıver şöyle.
Ayakkabından...
Ama hadi geç geç hadi. Geç. Akşama misafirler gelecek.
Bunun ne işi var lan burada? Vay çakal vay.
Birkaç tane meze türü yazdım ben. Hazır olur herhalde değil mi?
Anladım. Alem vaziyetleri yani.
Ha. Saat ikide burada olsun tamam mı?
Olur ablam, hiç merak etme sen yani.
Tamam Osman'cığım teşekkür ederim. Hadi sana hayırlı işler.
Eyvallah abla. Sana da hayırlı işler. Ee, ay yani kusura bakma hayırlı işler derken ağız alışkanlığından yani.
Aman ablacığım be kusur mu olur Allah aşkına ben takılmam öyle şeylere. Hadi güle güle.
Eyvallah.
Hayırlı işler Osman Efendi. Hayırlı işler.